Anneciğim, kedi çocuk, baykuş kız, kertenkele nerede anneciğim? Ben onları sabahtan beri arıyorum. Nereye kayboldular?
Şunu.
İnanmıyorum. Kedi çocuk, kertenkele, baykuş kız. Sizi buz kütlesine kim düşürdü?
Anne anneciğim.
Anneciğim sen mi yaptın bunları bu şekilde?
Dede düştü.
Kim düşürdü bunu böyle?
Dede.
Baksanıza ağızları, burunları, her tarafları buz gibi olmuş.
Anne kardeş kardeş. Anne kardeş.
Tamam, suçlu burada bulundu. Kaktüs, sen mi yaptın bunları bu şekilde? Benim oğlum bunlarla çok güzel oynuyordu değil mi anneciğim? Bunları ne yapalım? Hemen buz kütlesinden kurtaralım mı anneciğim?
Anne anne.
Hemen buz kütlesinden kurtaralım.
Anne buş buş. Anne anne. Bucu bucu.
Hemen
Anne bucu bucu. Bucu.
bıcı bıcı yapıp bunları kurtaralım anneciğim. Baksana durumları hiç iyi görünmüyor.
Ay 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 ay.
Hemen ben onları sıcak suyla buz kütlesinden kurtaracağım anneciğim. Sen karışma şimdi, bekle sıcak suya. Ben yapacağım anneciğim. Sana vereceğim sonra, tamam? Şuna bakar mısınız? Bekle anneciğim, bekle. Sakın elleme, tamam mı anneciğim? Heh. Çocuklar için çok tehlikeli sıcak su. Ben kendi...
Ben.
Hayır hayır. Şu an erisin anneciğim. Buz kütlesinden kurtaracağım ben onları.
Anne ben. Anne ben.
Bekle. Tamam bekle anneciğim.
Anne ben yapacağım ben.
Sıcak sıcak. Su sıcak. Sıcak tehlikeli. Ben şimdi onları eriteceğim, sana vereceğim. Tamam anneciğim? Biraz beklemeni rica ediyorum.
Anne ben yapacağım.
Tamam bak.
Anne ben.
Tamam. Tamam bekle.
Anne ben. Ne yapacağım anne?
Tamam ama şu an sıcak. Su çok sıcak. Sen elleyemezsin.
Anne.
Biraz
Anne ben yapacağım anne.
hemen buz kütlesinden ay yavaş yavaş sanki gidecekler anneciğim. Bak kurtuluyorlar. Buzlar çözülüyor anneciğim. Çözülüyor bak. Bak bak. Bekle. Bekle şimdi çözülecekler. Seni kurtaracağım kedi çocuk. Sen merak etme. Hemen seni buradan kurtaracağım. Anneciğim dur bekle. Bekle. Sen otur bekle.
Anne ben. Anne ben yapacağım.
Tamam bekle. Beklersen kurtulacak kedi çocuk. Hangisi daha hızlı çözüldü? Dur. Sıcak su şu anda. Bekle anneciğim. Bekle. Sen bekle. Bekle anneciğim. Sakın elleme, tamam mı? Ben şimdi sıcak suya. Çok tehlikeli bak. Bak bak eriyor anneciğim, görüyor musun? Baykuş kız sanki kurtuluyor anneciğim.
Ben de yapacağım.
Tamam sen soğuk suyla yaparsın. Sıcak su çok tehlikeli. Şimdi Kertenkele çözüldü anneciğim.
Anne
Bak. Kedi çocuk. Sen de yavaş yavaş çözülüyorsun. Anneciğim dur, elleme. Şimdi bekle. Bekle, çözülecekler. Sen hiç elleme, tamam mı anneciğim? Sen bekle, tamam mı bir taneciğim? Sakın elleme. Çocuklar, sıcak su çok tehlikeli. O yüzden ben bunları çözeceğim. İnanmıyorum anneciğim.
Anne, anne, anne yapacağım.
Çözüldüler bak anneciğim.
Anne ben.
Bak bak.
Anne ben yapacağım ben.
Tamam, birazdan yapacaksın anneciğim. Bekle. Evet, bakınız buz kütlesinden kurtardık. Bir daha yaramazlık yapmayın çocuklar.
Ama ben.
Görüşmek üzere.
Anne ben.
Bay bay.
Ben yapacağım. Anne ben yapacağım.